Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere arkadaşlar D L S iki bin yirmi iki Galatasaray formaları çıktı arkadaşlar. Ee, açıklamada verdiğim linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar video silinmeden izleyin hemen. Yani çok heyecanlıyım arkadaşlar. iki bin yirmi iki yani arkadaşlar D L S iki bin yirmi iki forma yamaları çıktı. Mutluyum arkadaşlar. Sizler de bakabilirsiniz. Link açıklama kısmında, oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki video ne olsun onu da belirtmeyi unutmayın. Kanalımız bin yüz otuz abone oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlarım. Ee, link açıklamaya verdiğim, oradan ulaşabilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Yes bro. Hoşçakalın bakalım. Abone ol. Unutmayın. Çekiliş yok. Abone ol.